Hasta mahpus Cemil Erdem serbest bırakılsın. Mahpuslara yönelik hak ihlallerini sistematik hale getiren politikalar nedeniyle hapishaneler eza ve ölüm evlerine dönüştü. Sağlık hakkı ihlallerinin neden olduğu hasta mahpus ölümleri yanında tecrit, işkence, kötü muamele ve hak ihlallerinin sürekli hale getirilmesinin yarattığı ciddi ruhsal gerilimler mahpusların hem sağlık hem de yaşam haklarına ağır tehdit oluşturuyor. Yakın tarihe giderek artan infaz yakma, şartlı tahliye hakkının gasp edilmesi uygulamaları bu sorunu daha da ağırlaştırmış bulunuyor. İyi hal raporu alabilmek için mahpuslara pişmanlık dahil ağır koşullar dayatılmakta, mahpus ve varlık değerleriyle özgürlüğü arasında seçime zorlanmaktadır. Sistematik hale getirilen ve hapishaneleri yaşanmaz yerlere çeviren bu hak ihlallerine karşı mahpuslar hukuki ve idari yollardan çözüm arayışlarına bir karşılık bulamadıkları için bugün açlık grevleriyle seslerini duyurmaya çalışmaktadırlar. Tekirdağ 2 Nolu F tipi hapishanesinde 20 mahpusun süreksiz ve dönüşümsüz olarak sürdürdükleri açlık grevi 60'lı günlere varmış bulunuyor. Diğer mahpuslar ise 5'er günlük dönüşümlü açlık grevleriyle bu eyleme destek vermektedirler. Telafisiz zararlar oluşturmaması için mahpusların karşılanabilir ve meşru hakları içeren taleplerinin derhal kabul edilmesi ve bir uzlaşı zemininin yaratılması gerekmekte olup yetkilileri mahpus haklarına uygun davranmaya çağırıyoruz. 520. F oturmasında bu hafta 72 yaşında hasta mahpus Cemil Erdem'in sağlık durumunu paylaşıyor, serbest bırakılsın, sağlık ve yaşam hakkı korunsun diyerek yetkilileri göreve davet ediyoruz. Halen Tekirdağ 1 Nolu F tipi kapalı hapishanesinde tutulan Cemil Erdem, gırtlak kanseri, diyabet, reflü, nefes almada zorlanma ve yüksek tansiyon gibi çeşitli kronik hastalıklar yanında yaşlılığa bağlı sorunlar nedeniyle yaşamına tek başına sürdürememekte, düzenli bakım ve tedavi ihtiyaç duymaktadır. Cemil Erdem 5 yıl önce geçirdiği gırtlak kanserine bağlı ameliyat sırasında ses telleri zarar gördüğü için konuşamamakta, derdini, düşüncesini anlatamıyor olması içe kapanmasına ve psikolojik sorunlar yaşamasına neden olmaktadır.
Ameliyat sonrasında ayrıca beslenmesi de bozulduğundan sağlığı giderek daha da bozulmuş, tek başına hayatını idame ettiremeyecek hale gelmiştir. Cemil Erdem hali hazırda arkadaşlarının desteğiyle yaşamına devam edebilmektedir. Pandemi sürecinde serbest bırakılarak tedavi ve bakımdan dışarı yapılabilmesi için ceza ertelemesi talebinde bulunmuş, bu nedenle rapor için hastaneye gönderilmiş ancak hala bir sonuç alınamamıştır. 23 Mayıs 2020 tarihinde gerçekleştirdiğimiz 426. F oturmasında da sağlık durumuna dikkat çektiğimiz Cemil Erdem ilerlemiş yaşı ve hastalıklarına rağmen halen hapishanede tutulmaktadır. 520 P oturmasında bir defa daha Cemil Erdem serbest bırakılsın, sağlık ve yaşam hakkı korunsun diyor, yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa davet ediyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Cemil Erdem serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.